Hayır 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 hayır. Abla cici, abla cici.
Sesleri geliyor.
Bir el sallayın bakayım.
Ne figürcü gibi olmuş.
Ben Bay Moloz. Moloz TV, Panzehir TV, Panzehir Hareketi, Çanakkale Ruhu. Ashab-ı Kiram Camii, Esenler Oruçreis. Ashab-ı Kiram Camii'nde çocuklarımız değerli hocalarımız tarafından Kur'an eğitimi, din kültürü, ahlak bilgisi, edep, efendime söyleyeyim ilmihal dersleri alıyorlar ve çok güzel oluyorlar diyor. Ben Bay Moloz. Bu yaşta vermeyeceğiz. Ne zaman vereceğiz din bilgisini? He? Abdül Celal Şengör. 18 yaşında öyle mi? Allah Allah. Ulan verdik, memleketi patlattık. Millet ateist oldu, deist oldu. Din dersi vermemize rağmen, dini öğretmemize rağmen, Kur'an dersi vermemize rağmen. He? Sen bir de diyorsun ki 18 yaşında verelim. Lan küçük yaşta vermemize rağmen kaybettik. Elimizden kaydı çocuklar. Ateist oldu, deist oldu, Allahsız kitapsız oldu. Memleketin altını üstüne oydu işte. Allah Allah. Yaratılma sebebimiz din. Öyle değil mi? Vahdet, tevhid, Allah'ı birlemek. İdiotlukla eblehlik yapmana gerek yok. Şengör. He? Olursun inşallah İngiltere'de sör. Boş muhabbet, edebiyat yapıyorsunuz, felsefe yapıyorsunuz, yanlış caddeye, yanlış sokağa sapıyorsunuz, nefis ve şeytana tapıyorsunuz ya. Siz nasıl ya bir günde beni çıkarın karşınıza ya. Senin yanına çıkanlar kim ya sen? Hayırdır ya, meydanı boş buldun ya. Ha? Yok ara geçişler, yok önce geçişler. Allah insanı insan olarak yaratmıştır. Bitti, bu kadar basit. Hayvanı mahlukatı da bizim emrimize vermiştir. Onları da direkt olarak yaratmıştır. O sizin anlattıklarınız hepsi safsata, felsefe. Boş, beleş, yalan. Kim yazmış onu? Siyonistler, Yahudiler. Ataputa tapanlar. Allah. Elimizde Kur'an-ı Kerim var ya. 10 numara 5 yıldız ya. 309 sene ashab-ı keyfi uyuttu Cenab-ı Allah. Çürütmeden ya. 309 sene sonra uyandırdı. 3'te 300'den 9 fazla diyor. Kehf suresi aç bak. Niye çürütmedi onları? He? Ses gelmiyor. Şengör. Ya sen boş beleş bir adamsın ya. S'il vous plaît. Kapat.